Ben bunları niye alıyorum bilmiyorum. Ondan da şey değil de. Şimdi arkadaşlar burada kadar var. Yani dört bin tane falan kıracağız toplamda, kabaca söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle vuruyoruz ve bam! Evet! İşte bu. Pandora çıktı. Ananı satayım. Tekte Pandora çıkardık. Hadi bakalım. Güzel güzel. Güzel. Pandora'yı çıkardık beyler. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi bir dakika. Ee, Evasion, Aquari, Movement Speed, Evasion. Ananı ya ama kullandım yine ya. Ee, burada ne var? Movement Speed var. Evasion var. Ee, Movement Speed tamam, şuraya koy. Bunu da Evasion olarak buraya koyuyoruz. Lucky'miz gelmiş. Güzel. Ve onun dışında Steady de geldi. Çok iyi. Bunlar money arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, hemen şuraya doğru bir ananı öyle sallama lan, dur. Dur dur. Şöyle yap da bari hepsini bir olarak sallasın. Ee, e, diye böyle şimdi şuradan şöyle bir salla bunları. Hemen şöyle bir koy. Bunu da buraya koy. Bunu da böyle koy. Şimdi onun dışında bunu buraya koyalım. Şurada şu Lucky ile şunu bir birleştir. Bununla da bunu birleştir. Yani şu anda çarşamba pazarı gibi şeyimiz var. on üç M P gel. Şunlar şöyle durabilir. Bir de bir şey var mı? Yok. E, o zaman şöyle abi. Dur, Pandora tabii ki de buraya gidecek. Hemen üç tane Pandora'mız oldu. Yaşasın. <laughs> Yani çok olmuş gibi. Neyse. Bu ne? Evasion. Evasion'cım. Ee, Evasion. Tamam, buraya git. Bu, bu da Evasion. Bu da oraya git. Tamamdır. Ve bu kişiyle konuşmaya başlarız. Kar toplaması ve evet, hiçbir şey gelmedi galiba. Evet, hiçbir şey gelmedi lan. Harbi hiçbir şey gelmedi. Püh. Ne? Olur olur. Olur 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 olur. Ee, bu ne lan? Bunlar şöyle bilsin. Abi şunu şuraya koy. Şunu şöyle koy. Bunu da böyle koy. Neyse, bir şey çıkmadı. Hemen koyalım arkadaşlar. Yani burada kesme yapmayacağım. Yani onu söyleyeyim. Yani hiçbir şekilde kesme falan yapmayacağım. Öyle görün. Yani şöyle e, koyalım. Tı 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 tı. Ve bam. Yani siz geçmek isterseniz buraları geçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Movement Speed, Aquari, Evasion. Evet, üç tane birbirinden bağımsız şeyler. Aquari, Ee, Evasion, Evasion. Anam yine Evasion'ı kullandırtacaktı bize. Oğlum çok Evasion çıkıyor yani. Gerçekten Evasion çok fazla çıkıyor bu scroll'larda. Yani gerçekten inanılmaz derecede Aquari bunu al. Ee, şunları koy ve burada birleştirmeye başla. Movement Speed. Nerede Movement Speed'im benim? Burada. Bir tane daha vardı. Yokmuş. Tamam. Bir tane daha yokmuş. Olur. Bu ne? Aquari. Hemen koy. Aquari arkadaşlar bize yüzde yüz saldırı arttırma veriyor. Evasion bertaraf oranı veriyor. yüzde yüz. Bu da yüzde yüz hareket hızı veriyor bize. Şimdi şöyle ananın heh, şöyle koy. Evet, steady gelmiş. Güzel. Steady olsun. Steady bizim için biraz daha. Oh, lucky'miz var. Harikayız kardeşim. Şimdi hemen kırdırmaya devam. Kırdır kırdır gülüm benim. Kırdır kırdır gülüm benim. Hadi bir tane daha Pandora çıkar mı bahtımıza? Adamlara beş yüz on tane falan olmuş anasını satayım. Bizde niye çıkmıyor lan? Bakayım. Boş. Harikayız. Ha, harika yani. Oğlum bu kadar şey atma lan. Hmm, Aquari yine Evasion'ımız var. Neyse onları hallederiz. Royal Staff'ımız da burada duruyor. Hmm, hı hı hı. Evasion güzel. Şunları koy. Evasion'ımız nerede? Burada. Tamam, koy bunu. Aquari koy. Şunu koy. Ee, Movement Speed'imiz buraya. Bu buraya. Abi şu Lucky zaten olmazsa olmazımız. Steady de aynı şekilde. Abi steady'leri falan atan bile var ya. Oğlum niye atar ki bir insan steady, steady'yi? Yani tam çok fazla atıyordur belki ama yani steady de atılmaz ya bu arada. Hani bence gayet de önemli bir, ne bileyim, ben mi çok abartıyorum? Hadi bakalım. Bu ne oğlum, yine bundan gelmiş bir tane. Allah'ım yarabbim. Ya burada da var bir tane. Neyse. Ee, trigger'cım. Beni triggerlama. Hadi geç şuraya. Ee, tamam. Olur olur. Oldu. Bir daha kırdır kırdır. Oo, bugün var ya kırdırmaktan geçmeyeceğiz yani, öyle söyleyeyim. Ve bam. Hayır olmadı. Ve bam. Evet, bir Pandora daha çıktı. Güzel. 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 Pandora çıktı ve tabii ki de Santa Dress'lerimiz de çıktı. Güzel. Harika. Müthiş. Müthiş. Hemen kardeşim beşe geliyoruz. Oy oy oy. Tabii bir Pandora'mız daha oldu. Böyle bir dört tane koyalım şuraya. Misler gibi. Aquari'miz var. Movement Speed'imiz var. Aquari'miz var. Evasion'ımız var.
Tamam. Şimdi movement speed. Bunlar ne? Movement speed. Koy. Bu ne? Evasion. Ee, bir dakika. Ay, Allah. Neredeydi lan? Ha burada. Hayır. Ne? Ben ne yaptım ya? Ben bir şey yaptım. Dur. Allah'ım çıldıracağım. Heh. Şunu şuraya koy. Evasion. Koy bebeğim. Yani böyle de okunmuyordur belki de. Aquari. Koy bebeğim. Ee, bu ne? Aquari'cim. Sen de gel. Aquari'leri zaten yüzde yüz tutacağım bu arada. Allah steady. Ay lucky. İşte bunlar ya, bana lazım olan bunlar zaten. Tamam. Oh iyi. Paranın içinden geçeceğiz böyle. Böyle böyle kardeş, böyle böyle. Bak zerkimiz de var. Mis. Sen şöyle bir dur. Bu trigger buraya geçsin. Ee, trigger. Aha. Oo. Ya yeter be, yeter. Vodafone yeter ya. Allah'ım ya Rabbim yeter ya. Yeter vallahi benim canımı sıktın artık ya. Zırt pırt arıyor eşşoğlu eşekler ya. Evasion, Aquari, Evasion, Movement Speed. Ve bunları şöyle koyalım arkadaşlar. Bunlar yirmiye kadar stacklenebiliyor. Bunlar da ona kadar stacklenebiliyor arkadaşlar. Bu arkadaşımız da elliye kadar stacklenebiliyor çok rahat bir şekilde. Şimdi ben aslında vigorları da atmıyorum. Onları kullanırım diye. Yani o aslında tutmanın da birçok bir mantığı yok ama olsun. Yine de tutalım. Şimdi devam. Vuruyoruz. Hop. Ne verdin? Yani oha, bu ne oğlum? Oy, iki tane lucky gelmiş. Güzel. Buradan iki tane lucky'miz oldu. Üç tane lucky'miz oldu. Çok iyi bu arada. Gerçekten lucky iyi oldu. Ee, steady bir tane gelmiş. Olur olur yeriz. Deyip Moment Speed. Oo güzel. üç. Aquari tamam. Bunlar tamam. Bunu şuraya doğru aktar ve go. Gidelim hemen. Daha bir de bundakileri de açacağız. Oğlum daha bizim işimiz varmış ya. Miau. Evet şimdi şöyle bir koyalım. Oh dokuz tane oldu. Ee, şimdi şöyle beşe gelelim. beşe şöyle en güzellerini tutacağım. Yani şu Santa dressleri falan burada tutarız. Yani bu şapkaları falan.
Heh, şöyle koyalım. Ee, bu ne? Aquari gel. Geç. Moment. Geç. Aa, bir tane kaldı. Bunu buraya koyabilirim. beş tane daha koyabilirim. Ve şöyle bir şey yapabilirim. Kanka. Burası çarşamba pazarı gibi ama olsun. on sekiz tane mis. Yani şurada yirmi tane ol. Oy. Tamam neyse. Şimdi bir saniye, başka bir şey var mı? Aa, yine bu lanet gelmiş bir tane. Aa, steady'm var. Steady'mi koyabilirim. Yani steady'ler biraz daha ucuza gidiyor arkadaşlar. Ama Lucky'ler çok pahalıya gidiyor. Ki biz Lucky'lerin ticaretini yaparız. Ben, ben büyük bir ihtimalle satarım ya bunları. Ya da satmam. Bilmiyorum. Çünkü ihtiyacım da olabilir. Ama o kadar uğraşır mıyım? Bilmem. Devam. Hadi bakalım. Bam. İki tane Master Scroll. Ah, harika. Harika. Gerçekten harika. İki tane Monster Scroll. Harika bir şey. Yani gerçekten yani fişek gibi oldu be. Oy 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 Monster Scroll'larım. Gelsinler. Oy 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 oy. Şöyle beş tane Monster Scroll'umuz olsun. Hı. Başka Santa Dress gelmiş. Güzel. Sa- onlar dursun. Bu burada da bunun burada ne işi var? M K. Şöyle bir geç. Sen şöyle. Evasion buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Şöyle hepsini atalım arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle koy. Bayağı da oldu lan. İyi iyi. Güzel malzemelerimiz var. Bu da onu gördü. Güzel. Aquari de onu gördü. Aquari yine burada dursun. Movement speed gel. Şöyle. Hı. Movement speed'imiz buraya. Bu movement speed'ler de evasion tamam. Dursun. Şimdi kardeşlerim iki tane Monster Scroll çıkardık. Oğlum bayağı iyi ya. Abi Monster Scroll, Pandora. Yani oh yeah falan. Kar tanesi topla ve bam.
Bakalım. Yine yani. Hmm. Eh diyelim. Yani meh. Meh oldu. Bu birazcık mehlik oldu. Yani mehlik dedik. Kötü oldu lan bu. Aquari Evasion. Bu ne? Evasion. Geç. Bu geç. Bu ne? Movement Speed. Tamam. Burada dursun. Şu Aquari nerede? Burada. Bunu da buraya geçebilirim canım. Selam canım deyip. Bu ne oğlum ya? Neyse bunlar da dursun da. Yani oğlum bayağı da toplamışız. Vallahi var ya. Yani gerçekten bu ne lan? Evasion burada. Bu Aquari. Aquari nerede burada? Aquari, Aquari, Aquari. Ee, hemen şunu bir koyalım şuraya, on olsun. Bunu da buraya koyalım. Şunu yapıştır. bir. Bunu da yapıştır. iki. Gerzek misin evladım? Bu üç. Şunu da şöyle koyduk mu? dört. Moving speed. Movement speed'ler buraya geliyor. Başka da bir şey Aa, var. Lucky var. Lucky'miz de buraya gelsin. Ve şuradan hemen beşe de şunları atalım. Şöyle güzelce ne devam ediyoruz arkadaşlar. Daha bayağı bir işimiz var. Ve bam! İşte bu be. Bir Pandora daha çıktı. Güzel, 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 güzel. Pandora çıktı. Movement speed, movement speed, movement speed. Maşallah evasion, aquari, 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 evasion. Vay, vay, vay. Ya işte bu be. Abi Lucky de çıkmış. Harika. Evet, Lucky'miz de çıkmış. Eh. Yani. Güzel güzel. Böyle böyle yeriz ha. dört tane oldu. beş tane bundan oldu. Totalde güzel. Şöyle tabii ki. Ee, yok bunları böyle değil. Dur tövbe tövbe. Şunu da şuradan çıkar. Bunlar o kadar değerli değil. Hani değerli de o kadar değil. üç tane akvarimiz var. Bunu buraya koyabiliriz. üç tane evasion'ımız var. Buraya koyabiliriz. üç tane movement speed'imiz var. Onu da buraya koyabiliriz. Bu var. Bunu nereye koyabiliriz? Buraya koyabiliriz. İki tane steady'miz var. Bir tanesinde şöyle oluyor. Ancak e, bunun bir tanesini artık buraya koyabilirim. Çünkü neden olmasın? Bunu da şöyle koyabilirim.
Yani şunlar dursun şöyle. Tamam. Abi bir de bunu buraya değil de şöyle arkaya koyalım. Tamam. Başka, aa, başka var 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 var. Hey, hey. Tamam. Şimdi şöyle kanka şunu şöyle koy ve bam. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy ve tabii ki de bunu da koy. Bitti. Şimdi canım benim devam. Yani devam edeceğiz. Hmm. Şöyle güzelce bir devamımız edelim. Devamımız. Kar tanesi topla ve güm. Ne çıktı? Hiçbir şey. Yani klasik hiçbir şey çıkmaması, zaten bir şey çıkmaması gerekiyordu. Aquari tamam. Movement speed, movement speed geç. Bu ne? Movement speed geç. Evasion dursun. Evasion geç. Ev, movement speed geç. Steady ve Lucky var. Güzel. Ee, movement speed şuraya bir gelsin. Hemen arkadaşlar böyle rahatlıkla kasabilirsiniz. Evasion'la ananın nikahı, ben ne yaptım ya? Ben ne ben neyi koydum buraya? Aquari'yi koydum değil mi? Kek koyun ben çünkü. O yüzden öyle rahatlıkla arkadaşlar kasabiliyorsunuz. Bu da böyle dursun. Maşallah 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 maşallah. Evet şimdi yavrum. Şöyle bir tutalım. Evasion'a değil Aquari'ye koy. Olmaz artık burası, buraya geç. Sen de beş tanesin. Yani sen şurada iki tanesi burada dursun. Geri kalanı buraya gelebilir. Anın Evasion'ımız nereye gelebilir? Evasion. Tamam, Evasion'ın daha var. Ee, Steady buraya gelsin. Lucky buradan şansına devam etsin. Ben bir şeyi oraya gönderdim ama yani neyse çok da önemli değil. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bunu da buraya gönderelim. Başka da bir şey yok değil mi? Tamam, yok. Yani yok. Ha, bir de bu var. Tamam. Şimdi canım. Kaç tane var daha? Bitmiyor. Bitmiyor. Gün gelsin ki bitmiyor arkadaşlar. Yani gerçekten ee, bitmiyor ring. Ha? Ne oldu lan? Ha şey, yanlış yere tıkladım, pardon. Ay. Oha. Aa, Santa Dress çıktı. Güzel. Yani. Hmm. Alaki çıktı. Ne yani.
Sedi çıktı. Aquari'miz var. Bunları buraya koy. Movement Speed, Aquari. Güzel. Şimdi gel bakayım. Evasion, evasion, evasion. Çüş, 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 çüş. Yani uh, anasını satayım. Amma çok atmışsın bundan be. Ee, uhu, bundan bayağı atmış. sekiz tane bundan atmış zaten. Yani. Şimdi babiş, babuş. Bak şimdi. Şimdi şöyle. Super Scroll Evasion koy. Bu ne? Moment, moment, Moment Speed. Bunu da buraya koy. Ne yani bu? Aquari'miz burada. Moment Speed'imiz burada. Hemen onu üçle. Evasion burada. Aquari'miz yok. Ha burada. Şimdi şöyle bir şunu da koyalım. Oğlum bu ne lan, bitmiyor. Bu ne lan? Sidimiz var. Maşallah, maşallah. Hay maşallah, hay maşallah. Ulan nazar değmesin inşallah. Bu ne böyle? Yani bayağı bir şeyimiz var. Yani a, Lucky, Lucky. Dur Lucky bir dakika. Hemen Lucky. Şöyle koy. Lucky de gıdım gıdım veriyor yani. Olsun, versin, sıkıntı yok. Versin de. Şimdi bir saniye. Ta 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 ta. Hemen bunu buraya koyuyorum ki çünkü bunun yeri burası. Evet. Da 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 tıp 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 tıp. Güzel, bayağı bir şey aldık arkadaşlar. Zaten bir de bunlar var. Bunları normalde B M'den N P C'de satılıyor. Ama bunlar şu anda çöp değerinde. Allah. Hemen şöyle. Aha, bir Monster Scroll geldi. Güzel. İşte bir tane daha monster şey gelseydi iyiydi ya. Son böyle bir. Heh. Olmazdı değil mi? Sini sini. Lucky'lerimiz var. Oo. Oy, Lucky'lerimiz bayağı var bu arada. Güzel. Ve tabii ki de şunları bir birleştirelim önce burada arkadaşlar. Hemen şöyle bir birleştirelim. Sonra orada da birleştireceğiz de. Burada bir birleşsinler önce bir. Birlik, beraberlik. Devam diye. Ee, bu evasion, evasion yok. Ya gittim Aquari'yi de kullandım. Çıldıracağım. Yanlışlıkla kullanıyorum. Dur lan, yanlışlıkla şimdi bunu kullanırız anasını satayım. Eşek gibi. Ben yani mallık yapabilirim o konuda. Aman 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 aman. Aman gözünü seveyim aman. Ee, yanlış yere attım. Olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi bu, bu ne? Evasion. Evasion, evasion. Evasion burası.
Aquari, Aquari yok. Değil mi? Yok. Aynen. Burada durabilir. sekiz tane de bu dursun. Ee, şunlar da şöyle dursun. Ve balım. Ve balım. Sen şuraya geç. Hmm. Lucky. on altı tane. Harika. Şunlar böyle geçsin. Maşallah, maşallah, maşallah. Ee, tabii ki de Monster Scroll'umuzu da buraya koyalım. Ve bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen diğerini de halledelim. Buna da hiçbir şey düşmedi biliyor musun? Daha bunda hiçbir açılış falan bile yapmadım. O derece yani. Kart tanesi topla. Bam. Ne düştü? Ve güzel. Hiçbir şey. Oğlum hiçbir şey düştü lan. Yani. Şimdi Movement Speed, Aquari, Aquari, Yahweh. Heh. Tamam. Evasion, Trigger. Ama çok düşmüş be. Çüş. Çüş. Yani. Şunları bir koy. Ee, bir dakika. Buraya. Aquari'ler buraya. Evasion buraya. Aquari yine buraya gelsin. Tamam. Bunu buraya koy. Bunda zaten bir halt yok. Şöyle tak tak koyarız. Maksat bunu da açalım ki şöyle güzel. Ne verdin? Hiçbir şey. Harika. Yine hiçbir şey verdi. Aa, Lucky verdi. Güzel. Aquari Evasion'lar buraya. Bu buraya. Lucky verdi. Movement Speed buraya. Değil. Bir dakika. Evasion buraya. Movement Speed şuraya. Bu buraya. Bu da buraya. Uh. Bu buraya. Bu da buraya. Hadi bakalım. Güzel güzel. Şimdi tak diye bunu koyarım. Tak diye şöyle tak tak. Hemen Aquari Evasion buraya. Aquari'ler buraya. Bu buraya. Bunu da şöyle koy. Şöyle koy. Ay vallahi şiştim ayol. Şiştim ulan. Şiştim ulan. Şimdi canım Aquari'cim sen bu tarafa. Sen bu tarafa. Sen bu tarafa. Ve sen bu tarafa. Evet, daha hala işimiz bitmedi arkadaşlar. Devam. Devam, devam, devam. Daha ne kadar toplu, bayağı toplamışız ya. dört bin tane kesiyoruz arkadaşlar yani dört bin tane.
topluyoruz. Boru değil. Evet, harika. Evasion. Şöyle. Evet. Tamam, bunu buraya koy. Abi Lucky'lere bak. Uy, steady'lere bak. Uy. Güzel. Şimdi canım ske. Canım ske. Şimdi şöyle şunu şöyle bir koy. Bunu şöyle koy. Ee, bu buraya. Bu en başa. Şöyle. Ay şiştim birazcık böyle onu şöyle şunu şöyle diye diye birazcık şiştik. Doğal olarak. Doğal olarak. Hemen koy. Hemen koy. Aha. Hemen koy. Bunu da koy. Buna da bir tane koy. Tamam. Şimdi daha tabii devam ediyor <laughs> işimiz. Yani bitmiyor değil. Yani bitiyor değil. Maalesef daha devam ediyoruz. Devam. Devam. Hemen şöyle yapıştır. Bundan bir şey çıkmayacak galiba, belli. Yani bundan bir nane çıkmayacak gibi duruyor ama. Trigger'cım. Ay yanlış yaptık. Olsun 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 olsun. Olur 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 olur. Hiç. Problem değil. Problem değil. Şimdi canım benim. Can, canım benim. Canım benim. Şunu koy. Bir. Şunu koy. İki. Şöyle şunu koy. Üç. Bunları koy. Dört. Şöyle. Evasion, evasion. Movement speed, evasion. Aquari. Şimdi şöyle Aquari'yi koy. Bunu koy. Bunu böyle alabilirim. Ve bunu da böyle alabilirim. Şimdi şöyle şunu şöyle al. Bunu böyle al. Bunu böyle al. Ee, Allah'ım ya Rabbim. Oh maşallah maşallah. Maşallah diyelim. Nazar da değmesin inşallah. Tamam. yetmiş dokuz. O daha bayağı var. Devam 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 devam. Ve güm. Ve tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Oğlum hiçbir şey çıkmadı lan. Çok kötü. Ey, ey oldu. Yani ey oldu. Neyse ne yapalım. Şansımıza çıkmadı. Ya bundan bir şey çıkartamadık. Olsun. Ama kısa günün kârı zibilyon tane bir şeyler çıkarttık.
Bu arada genel olarak kötü mü? Çok kötü değil bence. Gayet iyi hatta diyebileceğim kadar. Şöyle canım benim son olarak şunları da bir koyalım. Tamam mı? Ben sonra bunları kastıracağım. bir, iki. Ee, şimdi canım benim Evasion'cım buraya. Aquari'cim buraya. Sen buraya. Sen buraya. Başka burada yok. Bu ne? Movement speed buraya. Bu da buraya. Tak tak. Şöyle dağıtımı da yapalım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Yani şöyle size göstereyim. Totalde kazancımız bizim burası oldu. Yani şu beş tane, yani üç tane daha çıkarttık bundan. üç dört tane çıkardık. Bundan da çıkarttık. Totalde bizim altı tane Monster Scroll'umuz oldu. Genel olarak en baştan bu zamana kadarki süreçte beş tane bundan oldu. Zibilyon tane de bunlardan var. Ee, Santa Dress'imiz var. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almış, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.